Wuhan'daki bir sonraki durağımız Wuhan Üniversitesi. Şu anda Wuhan Üniversitesi'nin girişindeyiz, ana kapısındayız. 1893 yılında Çin Hanedanlığı zamanında kurulan üniversitelerden bir tanesi. O dönemler artık Çin Hanedanlığı'nda böyle reform sesleri duymaya başlandığı dönemler. O döneminde ortaya çıkardığı Wuhan Üniversitesi. Şimdi Wuhan Üniversitesi dostlar Çin'in en iyi üniversitelerinden bir tanesi. Top 5'te olmasa da ilk 10'lukta olan bir üniversite. Son yıllarda özellikle büyük bir gelişim sağladı. Yani 2017 yılda top 400-500'de olan üniversite şu anda top 164, yani top 200'de 164. sırada. Bu üniversite başka bir alanda ün kazanmış kampüsüyle. Çin'de olan üniversiteler arasında en iyi kampüse sahip olan üniversite. Ben de internette duydum. Şimdi gidip bakacağız nasıl bir ortama sahip.
Arkadaşlıklar kurulur, sınırlar aşılır, farklı dünyalar bir araya taşınır. Çalışkanlık, azim ve sabırla dolu, her ders, her sınav geleceğe bir yolu. Çin'de üniversite büyük bir düş, adım adım gerçekleşir, umutla yürüyür.
Covid öncesi dönemlerde üniversitelere girmek serbestti. Hemen hemen tüm üniversitelere rahatlıkla ve serbest bir şekilde giriyordunuz kampüslere. Şimdi ise böyle bir sistem getirdiler Covid döneminden sonra. Üniversite kampüsüne girmeden önce online platformlardan izin alıyorsunuz, randevu alıyorsunuz ve bir sonraki güne gelip ziyaret edebiliyorsunuz. Hatta son dönemlerde İstanbul Üniversitesi'nde böyle bir sıkıntı yaşanmıştı. Bazıları işte üniversiteyi dışarıya açmak saçmalık falan diyordu. Yani tabii ki bu tartışmaya açık bir konu ama benim fikrimce kampüsler de insanlara açık olmalı, ziyaretlere açık olmalı. Tabii ki Türkiye'de bu biraz hassas bir konu çünkü insanlar bu serbestliği suistimal edebiliyor. Onun da karşısını başka bir şekilde alacaksınız işte o sorunların diye düşünüyorum. Bu insanlar bu kampüsü ziyaret etmek için gelmiş buraya. Buradaki atmosferi deneyimlemek için. Genellikle hafta sonları Çinli veliler çocuklarını buraya getirip buradaki atmosferi deneyimletiyorlar ki hani böyle çocuklar için motivasyon olsun buraya gelmek için. Özellikle ilkbahar dönemlerinde Wuhan Üniversitesi'ne dışarıdan çok misafir geliyor. Sebebi de içeride bir sürü meyve ağacı var ve çiçek açıyor. Ve farklı bir güzel oluyor ilkbahar döneminde Wuhan kampüsü.
Ağaçlar çiçek açar, kampüs bir cennet. Çimenler üzerinde kuşlar dans ederken her adımda hissedilir doğanın renkleri.
Gökyüzü.
Arkada gördüğünüz şu bina Japonların yaptığı diğer binalardan bir tanesi. Wuhan Üniversitesi'nin kampüsünün içinde bulunan en ünlü, en bilindik binalardan bir tanesi. Zaten bakınca böyle Edo, Meiji dönemine ait olduğu hissediliyor. Çünkü Japon tarzında olduğu için. İşte Japonlar Wuhan'ı işgal ettikleri zaman buraya gelip burada yerleşke salıyorlar ve burada bu binaları yapıyorlar. Çünkü uzun dönem kalacaklarını düşündükleri için büyük yatırımlar yapılıyor, büyük inşaatlar yapılıyor ama biliyorsunuz 2. Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılan ve Çin tarafından mağlup edilen Japonya, Çin'i terk ettikten sonra bu binaların hepsi Çin'e kalıyor. Şu anda kampüsün içerisi gerçekten çok kalabalık. Çünkü dediğim gibi şu anda kiraz ağaçları çiçek açmış. Yani sakura çiçekleri açmış her tarafta. Niye sakura diyorum? Çünkü dostlar bu kiraz ağaçlarının bir hikayesi var. Japonlar bu binayı burada yaptıktan sonra burada ortamı Japonya'ya benzetmek için bu kiraz ağaçlarını ekiyorlar. Yani her yıl Mart-Nisan aylarında o sakura çiçeklerinin açtığı dönemlerde memleket özlemlerini gidermek için böyle bir ortam oluşturuluyor burada. Ama uzun dönem tadını çıkaramamışlar.
Ağaçlar çiçek açar, kampüs bir cennet, çimenler üzerinde kuşlar dans ederken her adımda hissedilir doğanın renki. Gökyüzünde uçuşur beyaz bulutlar, güneşin sıcaklığı tenimizi sarar. Göl kenarında yürüyüşler, tatlı sohbetler, ilkbaharın tazeliği her yerde.
Mesela burada şey yazıyor, Xueşen Suşi, yani öğrenci yurdu. Şuraların hepsi öğrenci yurduymuş. Gerçekten ben öğrenci olup da burada yaşasaydım biraz mutsuz olurdum. Yani bu kadar yabancının buraya gelip beni rahatsız etmesi beni mutsuz ederdi açıkçası.
Öğrenciler de elbiselerini yıkayıp buraya asıyor. <laughs> Bu Çin üniversitelerinde göreceğiniz tipik bir durum. Herkes böyle kampüsün içine dışına. Gerçi nereye asacaklar, değil mi? Biraz değişti ya. Yani aynı anda bu kadar çok fazla insanın kampüsü istila etmesi, gerçekten istila diyorum çünkü çok fazla ziyaretçi var. Buradaki öğrencilerin hayat kalitesini muhtemelen çok düşürüyordur. Çünkü buraya gelen öğrenciler bilim, ilimle uğraşıyor. Ama buraya gelen birçok ziyaretçi zaten onların içinde bulunduğu halden anlayamıyor maalesef. Çünkü yani çoğu öğrenci değil ya da öğrencilik hayatı yaşamamış. Çok gürültü yapıyorlar. Yani bu öğrenciler için gerçekten sıkıntılı bir durum olabilir maalesef. Meselelerine geldiğimiz zaman Çin'de çok güvenli zaten her şey. Zaten silah taşımak yasak. Kampüse girişte kontrol oluyor. Zaten metroya girişte kontrol oluyor. Çin'de her yerde kontrol ediyorlar sizi. Ben bu durumu takdir ediyorum açıkçası. Çünkü güvenlik benim zaten Çin'de yaşamamın en büyük nedenlerinden birisi de arkadaşlar buradaki güvenlik. Hiçbir yerde hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun. İstanbul Üniversitesi'nin kampüsü dışarıya açıldığı zaman güvenlik meseleleri daha çok ön planda tutulmuştu. Çünkü gerçekten hani güvenlik sıkıntı olabiliyor. Burası da Wuhan Üniversitesi'nin kampüsünün haritası. Şöyle göstereyim dostlar. Mesela 1, 2, 3 tane stadyumu var. Tenis kortları var. Hepsinin yanında. Basketbol alanları bir sürü yerde. Şu kısmı Wenlixue bu. Yani sosyal bilimler. Burası teknik bilimler. Gongxue bu diye geçiyor. Bir tane de bu bölüme yakın tıp kampüsü var. Yani kampüs gerçekten çok büyük ve kullanışlı. Aynı zamanda da böyle tarihi havası olduğu için kendinizi özel hissettiriyor yani insana. Wuhan Üniversitesi'nin kampüsü Çin'de ziyaret ettiğim kampüsler arasında gerçekten ilk üçe girer. Çok güzel bir kampüsü var. Hem çok büyük, içinde dağlar, tepeler, her ne desem var yani, manzarası da muazzam. Öğrenciler için her imkan sağlanmış. Ve benim için en iyi kampüs tabii ki Çin'e geldiğim zaman ilk gittiğim üniversite, ilk gittiğim kampüs Zhejiang Üniversitesi'nin Yucheng kampüsü. Çünkü Batı Gölü'nün etrafında bulunuyor ve yani muazzam bir çevresi var gerçekten o kampüsün. Kampüs olarak, içerisi olarak burası ama genel şartlar olarak Yucheng kampüsü benim için çok özel bir yerde. Kampüsü harika olan diğer bir üniversite ise Xiamen Üniversitesi. Yazın kışın muhteşem. Niye? Çünkü tam plajın içinde bulunuyor. Bir de Xiamen'da hemen hemen kısa bir kış geçiriyor. Yani o da çok soğuk olmuyor yani. Hele hele Ankara'nın, İstanbul'un kışıyla mukayese edilmeyecek kadar sıcak geçiyor kışı. Tam plajda bulunuyor. Dersten çıkıp plaja gidebiliyorsunuz böyle. Fotoğraf bulursam atarım buraya. 2018 yılında Xiamen Üniversitesi'nin kampüsüne gitmiştim. Gerçekten çok güzeldi.
Ağaçlar çiçek açar, kampüs bir cennet. Çimenler üzerinde kuşlar dans ederken, her adımda hissedilir doğanın renkleri. Gökyüzünde uçuşur beyaz bulutlar, güneşin sıcaklığı tenimizi sarar.
Sizce ortam nasıl şu anda?
Göl kenarında yürüyüşler, tatlı sohbetler, ilkbaharın tazeliği her yerde var.
Burası üniversitenin stadyumu. İşte bu olayı beğenmiyorum çünkü veliler çocuklarını getirmiş. Biz de üniversitedeyken Çin'de Zhejiang Üniversitesi'nde bu sıkıntı yaşıyorduk. Çocuklarını getiriyorlar ve burada yani öğrenciler sonuçta bir hayat var burada, bir düzeni var. Öğrencilerin düzenini bozuyorlar. Şurada aileler var, tamam mı? Gidip orada oturmuşlar. Yani orada oturunca ne olacak? Yani lütfen canım, hani biraz düşünceli olabilirsiniz. Yani orada oturmayı ver, çık başka bir yerde otur. Sonuçta orada öğrenciler spor yapıyor, maç yapıyor. Ne bileyim ya. Buraya gelince gerçekten öğrencilik yıllarımı çok özledim. Hani tarih coğrafyadakini değil. Yani Japonya ve Çin'de okuduğum o öğrencilik yıllarını şu anda gerçekten çok özlüyorum. Ya aslında böyle, böyle baktığın zaman öğrencilik sadece eğitimden ibaret değil. Ki eğitim olarak da o üniversiteler çok daha iyilerdi ama yani öğrencilik yılları biraz daha tadını çıkararak yaşaman gereken yıllar bence. Böyle doya doya, gençliği hissede hissede yaşanacak yıllar. Ondan sonra zaten o yılları aştın mı bir daha o tadı da alamıyorsun, bir daha ortamı da yakalamıyorsun, zor yakalıyorsun. Üniversitenin olanakları o ihtiyaçlarını karşılamıyorsa işte sıkıntı o zaman başlıyor. Baksanıza her taraf pırıl pırıl. Aslında evet, kıyaslama yapmamak lazım. Her ülkenin, üniversitenin şartları farklı ama işte biraz da kıyaslayalım ya, ne olacak? Hani belki bir şeyler öğreniriz, belki bir şeylerin eksikliklerimizi tamamlarız. Bilmiyorum. Demin karşıdan buraya çekmiştik. Şimdi de buradan karşıya çekelim. Burası üniversitenin spor salonu. İleride de diğer kampüsler ve öğrenci işleri. İçeride de böyle sanat müzesi var. Burası kampüsün içinde bulunan coffee shop.
Burası Wuhan Üniversitesi'nin içinde bulunan bir bina. İçerisi spor salonu ve gym. 1937 yılında Japonya tarafından işgal edildiği dönemlerde burada askeri garnizon tarzında bir alan oluşturuluyor. Yani askerler burada barınıyor. Binanın içi de şu şekilde. Spor salonu, gym ama öğrenci yok. Burası da kampüsün basketbol sahası.
你是外国人？
不是呀，我是中国人呀。
那怎么像外国人呀？
我看起来外国人吗？
你说你长得很帅。
不是呀，就是我的眼睛有点大，但是我也是中国人。Böyle tarihi binanın içinde böyle bir basketbol sahası harika görünüyor. Ortam muazzam. Ben basketbol oynamayı sevmem ama ortam güzel. Dostlar, Çin'de, Japonya'da üniversitedeki bu kulüplerde çok önemli sporcular yetişiyor. Yani milli sporcular. O yüzden buradaki spor oluşumları gerçekten hem ülke çapında hem de üniversite çapında hem de bölge çapında çok önemseniyor. Wuhan Üniversitesi'nin son yıllarda bu kadar başarılı olmasının sebebi, sadece Wuhan Üniversitesi değil, Çin üniversitelerinin bu kadar başarılı olmasının sebebi son yıllarda, son 15 yılda, son 10 yılda diyelim, uluslararası arenada ünlü olan profesörleri veya uluslararası başarılı üniversitelerden mezun olan öğrencileri veya akademisyenleri buraya davet edip burada çalışmalarını sağlıyorlar. Bir de Çin üniversiteleri son zamanlarda akademik araştırmalara ve makalelere çok önem veriyor. Yani üniversitelerin bu kadar hızlı atılım yapmasının sebebi de akademik çalışmalar. Dostlar, mesela bu üniversitenin, Wuhan Üniversitesi'nin öğrencilerinin %52'si lisans öğrencisi, %48'i yüksek lisans ve doktora öğrencisi. Yani düşünün artık, yani hemen hemen oran aynı düzeyde ve bu yüzden yüksek lisans ve doktora tezleri uluslararası arenaya çıktığı için Çin üniversiteleri de sıralamalarda ön sıralara rahatlıkla çıkabiliyor.
Bu kampüsü gerçekten çok sevdim çünkü içindeki yeşillik alanlar da insanı böyle rahatlatıyor bayağı. Ya kampüs faktörü çok önemli üniversitede. Ben mesela dil, tarih, coğrafya mezunuyum Türkiye'de. Yani dil, tarih, coğrafya aslında benim düşüncemle orada o kadar çok bölümün bulundurulması bana göre yanlış bir karar. Çünkü arkadaşlar yani öğrenci oluyorsun ama öğrencilik hayatını yaşayamıyorsun. Sadece ders için gidiyorsun ve ders bittikten sonra da çıkmak zorunda kalıyorsun. Ve küçücük bir bahçesi var. Zaten bizim zamanımızda sürekli kavga gürültü. Yani tam öğrencilik hayatını yaşayamadım diyebilirim. Mesela ODTÜ'nün kampüsü, Boğaziçi'nin kampüsü çok güzeldi. Mesela ODTÜ'ye gittiğim zaman kendimi öğrenci olarak hissedebiliyordum. Yani o tadı alabiliyordum ama dil, tarih, coğrafyada bunu hiçbir zaman alamadık maalesef. Yani bir apartmanın içinde ya da bir binanın içinde üniversite olması, yani üniversite yaratılması oranın üniversite olacağı anlamına gelmiyor. Yani öğrencilere de belli bir yaşam kalitesi sağlanmak zorunda diye düşünüyorum. Burası da rektörlük. Demin karşıdan bu tarafı çekmiştik. Şimdi de buradan karşıya çekelim. Burada çocuk buluşması var. Saçlar da çok harika. Bye bye. <laughs> Şu çocuğun tatlılığı. Çok tatlı ya. Çocukların hepsi tatlı ama Asyalı çocuklar da farklı bir tatlı oluyor. Kampüsün ana kapısına geldik. Şimdi kampüs gezimiz de burada bitiyor. Şimdi bir sonraki durağa geçelim. Burası ilan panosu. Wuhan Üniversitesi'nin etrafında ev kiraları bu kadarmış. Mesela şurada bakalım. Tek oda 300-800 yen arası. İşte balkonu ve camı olan ev 800 bin. Eğer içerisinde özel, size özel tuvalet, banyosu varsa 1100-1500. En pahalı 3 odalı bir işte mesela 3+1 2200. Yani bu fiyatları Şanghay'da gerçekten bulmak mümkün değil. Genellikle fiyatlar böyle 300-2000 arası değişiyor.